Selam rüzgar. Selam anne. Nasılsın? Bilmiyorum. Nereye gidiyorsun? Okula. Çanta bakmaya. Okul. Işin. Okul çantası mı bakmaya gidiyorsun? Evet. Nasıl bir çanta düşünüyorsun? Böyle süper kaygaman. Neyse alırım. Başka? Ateş. Kenan sen nasıl bir çanta istiyorsun? Böyle. Seçelim. Üçünden birisini seçerim. Üçünden birisini seçeceksin. Evet. Bak bana bir. Birkaç tane. Evet birkaç arkadaşlar, birkaç arkadaşlar Rüzgar bil, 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 bil. fikrini söyledi. Bunlardan birisini bulursa seçeceksin. Evet. Bulamazsan ne yapacağız? Bulamazsam ee, internetten sipariş vereceğiz. Öyle mi? Hadi bakalım. Ya? Kenan. Sen nasılsın? Bilmiyorum. İyisin. Bakalım. Rüzgar okula başlıyor. Evet. Bir Okulun başlamasına. Sence kaç gün kaldı? Dört gün. 7 gün. 4, gün. 4 gün mü? Evet. Biz de çanta bile almadık. Biz de çanta bile almadık. Evet. Şurada benim kafamın bitmesine Evet arkadaşlar. Okulların açılmasına dört gün kaldı ve Rüzgar hiçbir çantayı beğenmiyor. Doğru mu? Evet. Hadi bakalım. Rüzgar çok heyecanlı. Rüzgar heyecanlı mısın? Heyecanlıım. Evet. Heyecanlıyım. Yeni arkadaşlarla tanışacaksın okulda. Evet. Okulun ilk gününde ne yapacaksın acaba? Bilmem. Belki. Belki ondan önce. Hani ana kutusundan gidiyordum ya. Evet. Belki onun dördünden eğlenebilirim. Evet. Belki öyle olabilir. Olabilir tabii. Neden olmasın? Evet. Rüzgar hadi. Koş anneciğim. Çanta almaya. Evet Evet. Sen de okula başlayacak mısın? Kenan'a söylüyorum. Evet arkadaşlar. Rüzgar birinci sınıfa başlıyor. Terliğini düşürdü. <laughs> Kanalımıza abone olup like, like atmayı unutmayın. Bye bye! bye, bye.